Mesela size iki tane şey vereyim, e, örnek vereyim. Hani e, buradan cevap vereyim mesela. Yani evet, bir soruya yanıt veriyorum. Hayır arkadaşım, e, borsadan ikinci eldir borsa. Borsada girip bir hisse senedi aldığında ödediğin para şir şirketin kasasına gitmiyor. Ödediğin para o hisseyi kim satıyorsa o sırada onun cebine gidiyor. Halka arzdan hisse senedi alıyorsan o da halka arz da eğer sermaye arttırımı sistemiyle yapılıyorsa o zaman o şirketin kasasına gider. Eğer halka arz yine ortak satışı olarak yapılıyorsa satan ortağın cebine gider yine para, şirkete girmez. Ama sen yani borsamız bizim ikinci eldir. Oradan aldığın her hissede ödediğin paralar şirketin kasasına girmez. Bu bir. İkincisi e, hayır öyle bir kural yok. Hani televizyondan alt geçit geçiyor ya böyle, önce A harfi, B harfi, C harfi. İşte bir gün A harfleri yük yükseliyor, öbür gün C harfleri yükseliyor diye bir kural yok maalesef. Öyle bir şey yok. Bunu da ifade edeyim. En son olarak finansal okur yazarlık, e, yani bunlar gibi şeyler var. O yüzden şey yapıyorum. Ama bununla beraber ben, benden veya başka hocalarımızdan eğitim alanlar var. E, ben benim Borfin eğitimimi alanlardan bana mesela e, değerleme yapıp gönderenler var.